Evet beyler, ne haber? Bugün mezarlık oynuyoruz. İnşallah beşinci lige çıkacağız. Hadi bakalım. Evet, Storm Blast. Bir süredir video atmıyordum. iki hafta falan oldu galiba. Oyunda o süre boyunca oynamadım bu arada, onu da söyleyeyim. Bir ara biraz Shadow Fight'e falan sardım. Niye bilmiyorum. Tamam, Valkyrie'yi burada atarız abi. Şimdi bu abi dev çift prens oynuyor belli ki. Kulübeyi mecbur çıkaracağım. Dev yemek pahasına. Ki devi de attı zaten. Bu bizim için iyi oldu aslına bakarsanız. Evet, şöyle atalım ki bir iki vuruş prens oyalasın. Bir de Varil de muhtemelen lazım olacak ki oldu. Prens yiyeceğiz mi ya? Evet, prens sıfır canıyla kulemize iki tane vurdu. Devden de yedik. Dev prens oynamak çok kolay ya beyler. Bizden mi başlasak Dev prens'e? Neyse. Mezarlık atacağım. Sonuçta hasar yedik. Sebebe bak, hasar yedik diye mezarlık atıyorum. Alakasız. Evet, şimdi Prens'i tutacak kartımız kalmıyor abi Valkyrie'yi çıkardığımız zaman. Rakip de bedavadan kulemize dalmış oluyor rahat bir şekilde. Yine büyüleri falan yiyeceğiz muhtemelen. Evet. Şöyle Barbara vurursan seviniriz. Kuleyi seçti. Yani yüz bin sefer o pozisyona gelsek gider buradaki e, fırınımıza vururdu o prens ama kuleye vurmayı tercih bellemiş oldu. Yok abi, ben bunu böyle tutacağım. Vursun biraz, yapacak bir şey yok. Evrenin Valkyrie'm var. En azından onu atarım. Tamam. Yıldırımı çıkardı arkadan, fırınla biz de çıkalım o zaman. Şöyle yerden yaramaz. Şöyle bir Valkyrie. Şöyle. Hmm. Neyse, en azından kulemizi yemedik. Şöyle vur. Güzel. Şimdi rakip fazla iksir harcadı üst üste. Hala da harcamaya devam ediyor. Şimdi atağa geldiği anda ben saldıracağım. Evet. Şöyle saldıracağım.
Şöyle rakibi de tutalım. Evet, evrimli çarpma güzel çalıştı. Yıldırımı da yedik. Bir yıldırma daha bitiyor. Tamam. E tabi öyle yapacaktı yani. Çarpması da var. Yıldırım yiyeceğiz. Maç bitecek. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle atalım da ikisine beraber atma keyfini yaşamasın. Yıldırım atarak kazansın rakip. Bak bilerek yıldırım atmıyor. E vurdurtmayın lan. Hı. Yıldırım atsın lavuk. Yıldırım at lan. Bak hala yıldırım atmıyor. Yıldırım attıracağım lan sana. Şöyle atalım. Bir tane daha saldıracağız. Mezarlık. Rakip bilerek yıldırım atmıyor, görüyor musunuz mu? <laughs> Az kalsın kaybediyordu gerizekalı. Yıldırım atmayacağım diye. Evet. Ya rakip antiydi, yapacak bir şey yok. Özellikle hançer düşesi e, durum zaman durumdan duruma iyi çalışıyor. Bir kat iksirde de e, yediğimiz bazı talihsiz hasarlar yüzünden rakip e, yıldırıma dönme lüksünü elde etti. Oldukça erkenden. Tabii ki bu da bizim işimize gelmedi. Şimdi rakip hiçbir şey yapmadan e, bir tane vurdurdu biniciye. Allah Allah. Binici, Valkyrie ve şey. Serseriler. Değişik. Abi nasıl tek atmazsın ona ya? Neyse. Şöyle yaramaz atalım. Şöyle fırınla vuralım. Oo güzel güzel. Hadi canım. Biriniz atlayın lan. Hay Allah kahretmesin. Tu. Rakibi hoşuna gitti bu. Vay be diyor. Boşa iksir harcadık bir sürü ya. Ulan şu anda çok önde olacaktık iksirde. Mis gibi. Kötü oldu bu. Neyse yapacak bir şey yok.
Rakibin değişik destesiyle mücadele halindeyiz. Şöyle kör noktada olduğu için bir tane atalım varil. Bir tane vursun. Biraz hasar yiyeceğiz gibi ama. Bir tane vuracağım mı lan? Vurma. Vurmadı. Binici gelebilir. Erkenden kulübeye atacağım. Tamam. Tahmin ettiğimiz gibi. Hatta hepsini öldürelim. Biniciden de hasar yemeden. Bu Walkers evrimli miydi? Hiç saymadım ya. Evrimliymiş ama Allah'tan bizim şeyi kullanamadı. Tamam, zehri de atalım. Ölsün minyon sürüsü. Kuleye de vurmuş oluruz. Bu herifte büyük büyü görmedim. Neyi var? Bilmiyorum. Bir zehir daha çıkarayım mı? Yok, çıkarmayacağım. Alev topu varmış. Attım bilmiyorum daha önceden ya. Doğru dürüst saymadım da. Benim hatam. Tamam. Şunu bir donduralım. Varille de arkadaki serserinin kızlarını alalım. Barbar ölünce mezarlık atacağım. Tamam. Zehir atarız. Zehir atarız. O vuracak. Vurmasın. Şöyle önden bir fırın. Şöyle. Kötü mü attık? Kötü attık. Kulemize vuruyor. Evet. Rakip bize hiç izin vermiyor. Gerekli bütün antileri var. Tamam. Bir tane şöyle atalım. Şöyle saldıralım.
Şöyle bir sarmaşık. Panikle minyon sürüsü falan atacaktır. Bir şeyler atacaktır. Bir tane daha mezarlık. Elim kaydı, bilerek yapmadım. Evet. İyi oyundu. Vay b'si yok kanka yani böyle bir deste oynarsan kaybedersin. Her ne kadar bir kat iksirde üstünlük sağlamış da olsan olacaktı yani illaki. Evet. Cem'i de yenmiş olduk. Şimdi yine iki galibiyet sınırındayız. İki galibiyet aldığımız zaman çıkacağız. Yani beşinci lige çıkmak için bu kadar uğraşmak beni gönülden yaralıyor ya. Vallahi. Derinden yaralıyor desem daha iyi olurdu belki. Madenci destesini mi oynuyor? Ama hayatımda herhalde bu kadar kötü bir yaramaz atmamıştım daha önce ya. Nasıl gitti? Orada şeye vurdu. Şoka uğradım yani. Tek yalan. Tüh, Allah kahretmesin. Abi zehir. Zehir atalım ki bu kraliyet devi oynuyor çünkü. Tamam, şimdi Volkan arkadan atarız abi. Kulübeyi şöyle atacağım. Tamam, balıkçıyı çeksin. Balıkçı ölecek zaten. Tamam. Varilli mi tomruklu mu oynuyor? Varilli oynuyormuş. Ölme lan. Gerçi ölmesen ne olacak? Bu, bu varil savunuyor mu artık? Savunmuyor olabilir. Savunuyormuş, tamam. Dünyanın en salakça nerfünden sonra savunmayabilir diye düşündüm. Evet. Arkadan çeviriyor. Şimdi o zaman biz de çevirelim abi. İksirimiz de olsun. Gerçi çevirmemize gerek kalmayacak galiba. Gelecek zaten. Tamam. Evet. Şöyle tabii ki savunalım onu. Yaramazla, fırınla. Alev topunu da yedik. Bir iki tane yiyeceğiz. Zaten normaldir abi. Ee, arkadaşlar siz de eğer mezarlık oynuyorsanız Kraliyet Devi'ne karşı bu gayet normaldir yani. Şöyle çok güzel bir şekilde. Abi nasıl gördün orada?
Fırını. Nasıl gördün? Neyse, iyi vurduk. Şikayet eden namerttir, bizden değildir. Han, e, Conqueror izleyenler varsa aranızda çıksınlar ortaya. Tamam. Aya topunu yedik. Bir tane daha çeviririz. Şöyle bir varil. Şöyle bir tane kulübe. Şöyle bir Valkyrie. Şöyle istenmeyen şeyleri. Dondururum ben bunu. Bir iki tane yiyeceğiz yine. Rakip güzel bir şekilde bir kraliyet devini daha çevirdi ama iki tarafı da eşitlemiş gibi olduk neredeyse. Şimdi rakip bir tane daha çeviriyor. Zehir. Çekme. Güzel hasar yiyeceğiz. Rakip güzel oynadı. Şimdi sıra bizde. Sarmaşığımız da var. Küçük bir dondurma etkisi yapıyor. Bir iki tane vuralım kuleye. Zehir range'ine henüz gelemedik. Şöyle fırın. Şöyle bir Valkyrie. Tamam. Bir tane daha atarız. Hemen. Mezarlık. Sarmaşı da yollarız. İyi oyundu. Evet. Son maçımız galiba. Bunu da yenersek çıkıyoruz. O zehirli oku attım. Görüyorsunuz. Brivio. İksir golemi şeyi koymuş. Beni korkutma Brivio. Havan oynuyor olabilir Brivio. Çünkü topçu almış kulesine. Bekleyelim. Hamle yapmayalım. Bakalım bakalım. Brivio. Evet, havan oynuyor. Şimdi varil de atarım. Ya başlangıç elimiz bok gibi geldi. Kusura bakmayın, biraz ağzımı bozdum ama. Bu nasıl bir özellik Brivio? Ne yapıyorsun? Nasıl bir özellik bu? Gözlerim kanadı. Gözlerim... Aa yo. Harbiden iksir golemi mi oynuyorsun Brivio? Cidden yaptın mı bunu? İnanamıyorum sana Brivio.
Şöyle uzaktan bir tane atalım. Fırın. Alsın şeyi. Vallahi billahi bir review iksir golem oynuyormuş. Abi topçu kulesi iksir golem oynanır mı review? Ne yapıyorsun? Değişik değişik. Kendi deli deli yapıyorsun Brivio. İtalyan galiba Brivio kardeşimiz. Yine Valkyrie ile çıkalım. Şimdi iksir golemi geldi. Şöyle bir zehir. Şöyle bir sarmaşık da atacağım. Ölsün ya da en azından hasar yesin. Tamam, öldü, güzel oldu. Biraz hasar yiyeceğiz ama çünkü iksir golemin olayı bu zaten. Ne atarsanız zaten hasar yiyorsunuz. Şimdi mezarlıkla o yaramazı tanklayalım bakalım. Rakip nasıl savunacak görelim. Evrim iskeletler direkt öldü. Güzel. İstediğimi aldım şimdilik. Şimdi savunalım bakalım. Rakibin evrimli elektrojleri de yok şu anda. Evet. Şöyle çevirelim. Kulübemizi bir tane daha. Şimdi zehri şöyle atacağım. Rakipte şifacı olmadığı için biraz daha bizim için iyi bir eşleşme oluyor bu tabii ki. Bu sarmaşıkla bir donduralım. Fazla hasar yemesin kartlarımız. Güzel bir şekilde savunduk. Bir tane daha vurma da hayatta kalsın ne evrimli şeyimiz. Ama vurdum tabii ki. Çünkü niye vurmayasın? Değil mi? Tamam, zehirle güzel bir değer elde ettik oradan. Ben saldırıyorum ki rakip saldıramasın. Kulübeyi dikmeye bile gerek yok aslında. Hadi dikelim. Şöyle bir Valkyrie'ye. Şöyle bir sarmaşık. İyi oyundu Brivio. Bravo. Böyle devam et dostum. İksir golem'e eminim bir yerlere varırsın. Evet. Üst lige de çıkmış bulunuyoruz. Ödül alabilir miyiz hiç? Alalım hadi. Bu neymiş? Altın çete. Bir tane de joker kart. Hadi şunu da alalım. Evet dostlar. Video seyrettiğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve daha da önemlisi yorumlarınızı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.